Anam!
Baba ne yaptın?
Bu nasıl kova Emine?
Baba ne yaptın? <laughs> Evin anasını ağlattın.
İyi de bu nasıl kova?
Baba kova. <laughs> Baba kovayı kırdın şu an. Evin haline bak.
Ana bu
Baba evi ne yaptın baba?
Bismillahirrahmanirrahim. Kova, kova küçülüyor ama.
Baba modern kova bu.
Modern mi?
Evet.
Emine bizim zamanımızda alüminyum leğen vardı. Anam şap şap döker yıkardı. Bu ne? Moderni ne? Kenarına değdim diye çöktü.
Şey görmüyor musun baba kapanabilir yani açılır kapanır.
Vah al buyur. Ya Emine bir git ya. Bu ne ya? Ev.
Baba evi ne yaptın?
Ana bir şey yapmadım ki.
Sen kovaya niye yükleniyorsun?
Baba kovaya niye öyle yükleniyorsun?